Bugün de yine Eşkenci Deresi'nde, İkizdere'de e, taş ocağı alanındayız. E, dün şu an üzerinde bulunduğumuz bölgedeydi greyderler. E, bugün gördüğünüz üzere yaklaşık bir elli metre daha ilerlemiş durumda. Biz e, sahaya girince de çalışmalar durduruldu. E, elimizden geldiğince günlük e, nöbetlerle e, işi durdurmaya, yavaşlatmaya uğraşıyoruz. Doğayı korumaya, Eşkenci Dereyi ve vadiyi e, bu şekilde korumaya çalışıyoruz. E, bununla ilgili yasal süreç de devam ediyor. E, köylüler özellikle burada çok mağdur e, ve kapanma nedeniyle köylüler köylerinden de çıkamadığı için maalesef de hepsi çok e, görüştüğümüz bütün köylüler aşırı bir e, üzüntü ve kederdeler. E, kapanmadan sonra coğrafyalarına da, da sonuna kadar sahip çıkacaklarını e, özellikle belirtiyorlar. Bunu iletmemiz gerekiyor. E, şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben de Rize'ye daha önce gelmiştim ama da İkizdere ve bu vadiye de ilk defa geliyorum. Gerçekten de elli yıllık ömrümde gördüğüm en güzel coğrafyalardan bir tanesi. Yeşilin her tonu burada. Yani e, aklınızın alamayacağı her ton, her renk yeşil burada mevcut. Suyu tam vadinin ortasından e, çok güzel şekilde akıyor. E, edindiğimiz bilgilerde suyun içinde kırmızı alabalık denen özel bir tür olduğu, e, bu civarda yaşayan, mahalledeki, köylerdeki yaşayan vatandaşların o balıkları tutmaya dahi kıyamadığı öyle e, güzel canlılar olduğu belirtiliyor. E, böyle bir coğrafyayı sırf sadece rant uğruna, e, hizmet bahanesiyle yok etmek hiçbir şekilde akılla, mantıkla e, açıklanamaz, izahta edilemez. E, Rize'ye